Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. T V sekizin sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisi yarın akşam yirmi sekizinci bölümüyle hayranlarıyla buluşacak. Dizinin yirmi sekizinci bölümünden yepyeni kareler sosyal medyada yayınlanmakta ve dizinin yeni bölümünden yeni kareleri bir araya getirerek sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.